Amacına ulaştı. Beni yalnız bıraktı. Bakalım tuzağına nasıl çekecek.
Halil İbrahim gelip Zeynep'ini alacakmış.
Halil İbrahim o eve girerse Kaan da Gamze de tehlikeye girer.
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek, size hizmet olarak geri dönüş sağlanacaktır. Çok şey istemiyorum, hepsi bu işte. Hudutsuz Sevda dizisinin 47. bölümü, hem karakterlerin duygusal çatışmalarını hem de hikayenin dramatik ilerleyişini ön planda tutarak izleyiciyi derin bir yolculuğa çıkarıyor. Bölüm, sürükleyici olaylar ve karakterler arasındaki karmaşık ilişkilerle dikkat çekiyor. Bölüm, Nesim'in beklenmedik ölümüyle başlıyor. Bu kayıp, dizideki karakterlerin hayatını derinden etkiliyor ve bölüme karanlık bir ton katıyor. Nesim'in trajik ölümü, ailedeki herkes için büyük bir yıkım olurken, özellikle Halil İbrahim ve Fikret üzerinde derin bir etki bırakıyor. İkili, bu ölümün ardındaki gerçeği öğrenmek ve sorumlulara hesap sormak için bir intikam arayışa giriyor. Bu süreçte, Halil İbrahim'in kararlılığı ve öfkesi öne çıkarken, Fikret'in stratejik planları dikkat çekiyor. Ancak, intikam arayışı, ikiliyi tehlikeli bir yolculuğa sürüklüyor ve beklenmedik tehditlerle yüzleşmek zorunda bırakıyor. Öte yandan, Zeynep ile Halil İbrahim arasındaki ilişki, bu bölümde daha da karmaşık bir hal alıyor. Zeynep, Halil İbrahim'le gizli bir buluşma gerçekleştiriyor ve bu buluşma, hem ilişkilerini yeniden şekillendiriyor, hem de Zeynep'in aldığı risklerle izleyicinin merakını artırıyor. Zeynep'in cesur tavırları ve Halil İbrahim'e olan bağlılığı, bu sahnelerin duygusal yoğunluğunu artırıyor. Zeynep'in bu fedakarlığı, iki karakter arasındaki bağın ne kadar derin olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu sırada, Didem'in bebeğiyle ilgili sağlık sorunları aileyi büyük bir krize sürüklüyor. Aile üyeleri, bebeğin sağlığı için derin bir endişe duyarken, bu süreçte dayanışma içinde olmaya çalışıyor. Didem'in annelik mücadelesi ve bebeği için gösterdiği fedakarlık, bölüm boyunca en duygusal anlardan bazılarını sunuyor. Bu kriz, aile içindeki bağların ne kadar güçlü olduğunu test ederken, aynı zamanda bazı kırılmalara da yol açıyor. Bölümde, karakterlerin içsel çatışmaları ve birbirleriyle olan ilişkileri oldukça derin bir şekilde işleniyor. Nesim'in ölümü ve intikam planları, Halil İbrahim ile Fikret arasındaki ilişkiye yeni bir boyut kazandırıyor. Aynı zamanda, Zeynep'in Halil İbrahim'le yaşadığı yakınlık ve Didem'in annelik mücadelesi, hikayeyi çok boyutlu hale getiriyor.
Aile bağları, adalet arayışı ve duygusal fedakarlıklar, bölümün ana temalarını oluşturuyor. Final sahnesinde ise olaylar doruk noktasına ulaşıyor. Halil İbrahim ve Fikret, intikam için hazırladıkları planın son aşamasına gelirken, beklenmedik bir gelişme her şeyi değiştiriyor. Bu durum, izleyiciyi bir sonraki bölümde neler olacağını merak ederken bırakıyor. Bölüm, gerek duygusal yoğunluğu gerekse aksiyon dolu sahneleriyle dizinin hayranlarını etkileyen bir anlatı sunuyor. Sonuç olarak, Hudutsuz Sevda dizisinin 47. bölümü, hem dramatik hem de duygusal unsurların harmanlandığı etkileyici bir hikaye sunuyor. Nesim'in ölümü, intikam arayışı ve aile bağlarının sınandığı bu bölüm, izleyiciyi karakterlerin dünyasına daha da yakınlaştırıyor. Karakterlerin derinleşen ilişkileri ve yaşadıkları zorluklar, bölümü unutulmaz kılan unsurlar arasında yer alıyor.